Ay.
Ama patenlerim gözükmüyor. Biraz kayayım.
Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Elif Naz. Oh. Az önce kendime güzel bir Nescafe yaptım ve şimdi onu içerek çok yavaş bir şekilde hazırlanmaya başlayacağım. Diyebilirsiniz ki Elif Naz neye hazırlanıyorsun? Bugün buz patenine gideceğiz. Gideceğiz diyorum çünkü çok kalabalık bir ekip olarak gidiyoruz. Ve sizi de yanımda götüreceğim. <laughs> Yanlışlıkla kameranın ayarını bozdum ama olsun. Ben şimdi hazırım. Umarım saçımı saçımın arkasını göremiyorum ama umarım düzdür. <laughs> Şimdi bir böyle polo yaka bir crop giydim. Krem rengi. Üzerime bu hırkam, altıma da flare koyu lacivert jeanimi giydim. Ve birazdan, hatta şimdi çıkıyorum <laughs> gitmek için. Hadi bakalım. <laughs>
Merhaba Dean.
Ay.
Buraya birden önce geldik ve iki saat sonra randevu alınabildiği için üçe randevu almak zorunda kaldık ve şimdi burada oturduk. Kendimizi doyuruyoruz. Bu kadar. Afiyet olsun. <laughs> Çok karanlık bu arada ya. Ama patenlerim gözükmüyor. Biraz kayayım. Aa! Yıllar sonra ilk defa kaymama rağmen gayet iyi ilerledim.
Şimdi otobüste beraber <laughs> kampüsten aşağı indim ve eve doğru tırmanıyorum. Markete uğrayıp kefir almak istiyorum. Çok şiştim, patlayacağım gerçekten. Market alışverişimi yaptım. Ve dedim ki çok güzellik yapıp bugün evdekilere de dondurma alayım. Ve <laughs> e, üç dondurma, bir kahve, bir kefir ve bir tane de çilekli bir e, buzlu çayla. Çilekli bir soğuk çay daha doğrusu. Çilekli bir soğuk çayla beraber eve dönüyorum şimdi.
Şu an eve geldim görebileceğiniz üzere ama çok yoruldum. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle dondurmamı yer ve o sırada bir şeyler izlerim. Sonra da ne yaparım bilmem ama şu anki planım bu. <laughs> Bir sonraki adımlarım bunlar olacak.
Biraz üstümü değiştirdim. Birbiriyle <laughs> uyumsuz tokalar taktım ve şimdi de dondurma yiyorum. Bu yarısı kahveli ve diğer yarısının ne olduğunu bilmediğim bir dondurma ama <laughs> olsun. Çok lezzetli bence. Selam. Aa, yaklaşık böyle bir üç saattir falan <laughs> Genshin Impact oynuyorum. Çünkü Arlecchino'nun <laughs> e, Arlecchino çıkartmak istiyorum. Arlecchino gelmesini istiyorum. Şu an doğru kelimeyi bulamadım. Her neyse, onun için uğraşıyordum ancak gelmedi ama gelecek gibi <laughs> hissediyorum yakında. iki üç bir sonra gelir gibi. Saat on bir oldu ve ben benim daha aslında yapmam gereken şeyler var. Örneğin Almanca çalışmak. Bu yüzden kendime biraz yiyecek ve içecek bir şeyler almaya geldim. Çünkü benim uyanık kalmak için enerji ihtiyacım var. Bunu bugün marketten aldım ve yani umarım içeriği değişmemiştir bu seklerin. Paketlemesi değişmiş, onu fark ettim ama umarım içeriği değişmemiştir. Çünkü aslında çok lezzetli kahvelerdi ama her şey gibi bunların da fiyatı artmış. Sadece beklemediğim derecede artmış sanırım bir tık. <laughs> O yüzden bir şok oldum alırken ama umarım halen güzel bir kahvedir. Yani bunu umarak aldım. <laughs> Çok fazla umarım dedim. Selam. Şu an saat gecenin biraz geç bir saat oldu ve Almanca çalışmaya çalışıyorum. Ama algılarım kapandı ve eğer sınavıma kadar öğrenmeyi yetiştiremezsem diye korkmaya başladım. Çünkü hem Almanca çalışmam lazım, hem proje ödevlerimi yapmam lazım. Aynı zamanda derslerime çalışıp onların da e, <clears throat> yüksek notlar alacak şekilde öğrenmem lazım ki derslerimi geçebileyim. Ve şu an her şey çok üstüme geliyor gibi hissediyorum. Gerçekten ağlayacağım.
Zamanla üniversite kolay diyen kimdi? Hani gerçekten birisi bana üniversitenin kolay olabileceğini aşıladı buramda ve çok rahat davrandım ve şu an onun pişmanlığını çok ağır bir şekilde yaşıyorum ve bu durumdan hiç mutlu değilim. Ve ağlamak istiyorum. Şimdi makyajımı çıkartmama, gözüme siyahlık kaldı. Onu da yarın sabah yüzümü yıkayarak çıkartmayı umuyorum. Ben şimdi yatıyorum. Harika.
İlk olarak videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çekerken ve editlerken fazlasıyla eğlendiğim bir video oldu. Bence çok tatlı oldu. Bilmiyorum, çok içime sinen bir video oldu uzun zaman sonra. Yani umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmak da kanala çok fazla katkıda bulunuyor. Bu yüzden yorum yaparak videolarımı öne çıkarmama yardımcı olabilirsiniz. Söyleyebileceğim başka hiçbir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.